Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde Ecmel Cihan Deniz'in kendi torunu olduğunu öğrenecek mi? Aliye Cihan'ı bırakıp Kanada'ya gidecek mi? Zerrin Kaya'nın aleyhine ifade verecek mi? Nare ile Şahin tekrar kaçacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Ecmel Cihan Deniz'in kendi torunu olduğunu öğrenecek. Aliye Cihan'ı bırakıp Kanada'ya kaçacak. Zerrin Kaya'nın aleyhine ifade vermeyecek. Nare ile Şahin tekrar kaçacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.